Merhaba arkadaşlar. Bugün size kalabalık misafirleriniz için yemek tarifiyle geldim. Patatesimiz, yeşil biberimiz, kırmızı kapya biberimiz, soğanımız, havucumuz, bezelyemiz, bir adet tavuk göğüs bonfile etimiz var. İçine koymak için baharatlarımız, bir çorba yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı karabiberimiz, yarım çay bardağı da zeytinyağımız. Bu zeytinyağımızı sos yaparken yarısını kullanacağız. Bunların hepsini harmanlayacağız. Sosumuz için üç tane domatesimiz, iki tatlı kaşığı çorba iki yemek kaşığı domates salçamız, dört diş sarımsağımız var. Sebzelerimizi baharatlarıyla, yağıyla iyice karıştırdık. Üzerine fırın kağıdı sereceğiz yanmasın diye. Fırınımızda bakacağız. Kızardıysa fırınımızdan alıp sosuyla buluşturacağız. Domates sosumuz suyunu çekti. Salçasını, tuzunu, kekiğini koyduk. Biraz daha pişirdik ve biraz daha su ilave edip yemeğimizle buluşturacağız. Yemeğimizin sosunu döktük ve fırında beş dakika daha pişirip servis yapacağız.